Evet arkadaşlar, Mudanya'ya bağlı Kumyaka köyüne geldik bugün. Hep beraber turunçgilleriyle ünlü Kumyaka köyünü beraber gezelim. Tamam mıyız? Mandalinalara bak şu. Dalında çürümüş hepsi ya. Aa, limon da var. Arkadaşlar Kumyaka'nın sırf buraya özel bir iklimi var. Ve turunçgiller yetişiyor. Bursa'da çok nadir bir iklimi bulunan bir yer. Ne kadar enteresan değil mi? Sadece buraya özel bir tropikal iklim gibi bir şey var.
Bunlar hiç yemiyorlardı.
Yemiyorlar.
Baksana bunlar da geri oluyor.
Bizim gibi açgözlü değiller. Bak karşıda da limon mu o? Ne o? Yeni yeni büyüyor.
Hiç kimse yemiyor da galiba. Bayağı bir ağaç falan. Burada da var dolu.
Aynen ya. Biz olsak patır patır yeriz.
Ay, kivi.
Nerede? Aa, kiviymiş bak bunlar.
Kivi.
Aynen. Ha.
Amca burada hiç kimse bir şey yemiyor galiba. Mandalina dolu ağaçlar. Kivi dolu.
<laughs>
Maşallah çok güzel olmuş.
Aynen.
Ay kivi ilk kez görüyorum böyle ağaçta. Kivi.
Ben de görmem. Bak bu da limon, mandalina.
Mandalina, limon. Ay maşallah. Ay bir tane koparsana.
Hayır hayır.
Ama göz
Hani az. Oha.
Ayva. Ay limon
Ayva değil şu limon o. Ayvaya benziyor mu sence bu? Limona ayva diyor.
böyle
Tamam tamam, sıçtın, <laughs> toparlamaya çalışma.
ay tüylü tüylüydü, tüylü tüylüydü.
Evet öyledir. Bak ev restoran mı oluyor acaba? Çok eski bir evmiş.
Kediye baksana böyle.
Nerede? Aha.
Oy, değil mi abi? Üşüdün mü?
Abi içeride.
Tatlı değil mi?
Aa, güzelmiş ama.
İçerisi bak tavan tahta.
Bak burada limon mu? Mandalina mı?
Soğuk. Soğuk hava.
Sahile inelim.
İyice donalım.
Şuradan bir...
<laughs>
Ama mecbur oraya ineceğiz şu.
Ha, mecbur donacağız.
Mecbur donacağız. Gelin. Sen montunu almadın mı?
Aa, bugün mont almamışım ben.
Hiç arabada da mı yok?
Arabada da yok.
E tamam, sen o zaman Frozen. <laughs> Don.
<laughs> Ben donmaya adam.
Sen şimdi donarsın, seni biz 2040 senesi uyandırırız.
Ay ne kadar güzel yerde.
Evet.
Ama göçmüş. Aslında yaptıracak var ya komple harika manzarası.
Onun da kaderi oymuş. Evet.
Gerçekten buradan baksana. Bak bak.
Gelin bir deniz havası, deniz kokusu alalım ya.
Güzel.
Buradan bakmış.
Bizden başka yok şu, evet.
Şey çok güzelmiş. Yeni yapılmış bakayım.
Aynen.
Çok güzel.
Gel şöyle biraz korunaklı yerlere gidelim de sen donma. Burası iskelesi herhalde.
Ha?
Buranın eski adı, Yunanca'daki adı Siği'ymiş Çiço, Siği köyü. Ve anlamı da incir demekmiş Yunanca.
Ha.
Demek ki çok incir mi yetişiyordu acaba?
Aslında tam tersi mandalina, turunç.
Evet.
Onlar çok yetişiyor.
Baksana evler eski ve güzel.
<clears throat> Eski. Aslında bak alacaksın böyle.
Bak şöyle olacak işte şu ev.
E bak işte o yaptırmış adam işte birinci katı.
Daire hayatı değil. Aynen.
Ha?
Onlar güzel.
İşte bak bunu alacaksın. Tam deniz manzaralı.
Bak bu da güzelmiş dediğin gibi, şu yandaki de güzelmiş.
Aha, balkonunu da yapmışlar.
Şunun köşesi ne güzelmiş. Baksana köşeye cam yapmışlar, yuvarlak yapmışlar şöyle. Oval.
Korku kulübü.
Korku filmi gibi mi?
Burada kimse oturmuyor yalnız buralarda.
Oturmuyor.
Evler. Eski evler hep terk edilmiş.
Evet, boş çuço buralarda.
Bu ev terk edilmiş.
Hiçbir şey yok gibi. Kedilere kalmış. Pis, pis. Bu da aptallaşmış, bakmıyor ha. Burası da liman marinamış. Şu nedir? Arabalarla şuraya bir yere geliyorlardı millet.
Oturan yok galiba buradaki evlerde.
Sahile bakalım yoksa şu aradan girelim mi de?
Aa, karşı güzelmiş karşısı.
Daha önce aradan girmiştik.
Güzelmiş.
Evet, onlar iyiymiş şu.
Karşısı yeni yapılmış.
Aynen.
Yeni yapılmış. Güzel değil mi?
Bak.
Modern
Siği'yi buldum, inciri buldum. Bak incir ağacı.
ama pek bir manzarası yok. Önü kapalı.
Aa bak bu ev şato gibi güzelmiş ha.
Bu da eski.
Değil mi?
Aha, değişik.
Baksana merdivenleri falan harikaymış.
Evet.
Şato gibi. Yeşilçam filmleri gibi.
Hı hı.
Bak kulesi de var, ne güzel.
Oturan var mı acaba? Olabilir de oturan.
Hayaletler var. Pek oturan var mı yok gibi ama güzelmiş.
Aa, yeşil Bayağı eski. Yok gibi.
Sahnede geldik.
Ve terk edilmiş hakikaten. Burası çok tatlı de güzel.
Deniz havası bile yeter ya insana. Buraya işte arabayla gelip çekiyorlardı.
Bayağı da araba çekmiş.
Manzara bakıyorlardı. Oraya gidelim mi? Gerek var mı? Manzaraya.
Oo, yavru ya.
Nerede kedi? Aa. Tüh, yanımızda bir şey olsaydı keşke.
Allah'ım. Ay çok tatlı ya. Ay, çok tatlısın sen.
Ne oldu? Acıktı bu herhalde.
Nerede koydun?
Kedi.
Üşüyeceksin.
Ne haber? Yanımızda bir şey yok. Kusura bakma. Kaçıyor gidiyor bir yerlere.
Ne yapacağım?
Üşüyeceksin lan, dön geri. Anası mı bu? Bak hemen geldi, görüyor musun?
Annesi değil babaya.
Çiço bak. Üç Melekler Kilisesi işte bu.
Aha. Evet. Ama daha tadilatta galiba.
O üç melekler hangileri acaba? Oradan yukarı gidelim mi? Denize bakacaksınız mı?
Ama deniz görünüyor mu ben? Yani.
Hadi dönelim şuradan. Melekler Kilisesi, sen dondun. Güzelmiş.
Deniz falan şu an.
Kilisenin yanından gidelim kutsal.
Hayvan nereye çıkmış öyle? Alıp götürsek mi?
Hadi götürelim Çiço. Bir kedimiz olsun.
Ben aram hayvanı alsam var ya.
Bu geçen sene de tadilattaydı galiba. Yine tadilatta.
İlerleme yok. Hakikaten ilerleme yok. Birazcık böyle şükür.
Üç Melekler Kilisesi. Ha? Tam denize karşı yapmışlar kiliseyi ha.
Yok, tadilat çok uzun. Ve çalışma da yok sanki.
Vardır belki de.
Gibi.
Ya da bunları sadece koruma amaçlı mı yaptılar?
Şey, kütüphanede bile insan yok.
Tadilat yok mu?
Soğuk ya.
Evet şu. Bu çınar ağacı da bayağı bir senelik vardır ha.
Hayalet şehir diyor.
Soğuk ya, insanlar herkes eve ya da zeytinliğe gitmiştir.
Oha, ağaç güzel lan.
Zeytin toplamaya.
Ağaca bak.
Ağaca baksana Dogi.
Çok büyük.
Çok yaşlıdır bu.
Yukarıdan dolanalım mı Çiço? Gel bakalım neler var.
Ha?
Ara sokaklara girelim.
Görelim.
Burası neymiş?
Tabii. Ya baksana bir.
Burası da bir Rum kasabası.
Tabii tabii Rum köymüş eskiden. Mübadele zamanı değiş tokuş olmuş şu.
Rum köyü, Rum kasabası. Evet, o yüzden
Yunanistan'dan gelen Türklerle galiba.
hep evler zaten Rum evleri. Eski.
Burası da camisi mi?
Bakar mısın şuraya bak, sağ tarafı.
Köy cami. Bak mandalinalara bak.
Mandalina, limon. Sarkmış artık ağaçlar.
Evet. Bak köy camisi buymuş şu.
Bu da olmuyor. Evet Doğukan dostum.
Evet Doğukancığım. Her bahçede de bir mandalina ağacı bir şey var ha.
Bak zeytinler toplanmış şu an. Çoğu kişi zeytin topluyor.
Evet. Şöyle ara sokaktan gitmiştik daha önce sanki. Çiço.
Hı?
Hadi bakalım sen gençsin daha.
Kimse de yemiyor mu bu mandalinaları?
Yemiyor tonton.
Hepsi ağaçlarda duruyor. Aa, ayva mı bu?
Sen can ayva çekti galiba. Bir ayva mı ayva mı?
Hayır, ayva.
Hayır bu başka bir şey ya.
Yok.
Bence şey bu. Greyfurt.
Oo. İnşallah. Ha, bu evi ne güzel yapmışlar bu abi.
Evet.
Bodrum evleri gibi. Çeşmesini de yapmış.
Gel şöyle aralardan da alalım bakalım. Kediye bak.
Bizim bu gibi dışarıda olsa kalmaz.
Narlara bak şu. Nar ağacı.
Arılar. Nerede Doğukan?
Köpekler avlıyor.
Bayağı da bir eski evler var, kullanılmayan.
Evet, şu
İçinde oturmayan,
yıkılan, yıkılmak üzere olan.
bir sürü evler var. Sanki şey dediği gibi Doğukan terk edilmiş gibi.
Evet, hayalet.
Sanki insan yokmuş gibi.
Evet, bir terk edilmişlik şeyi var.
Oo, şuraya baksana kocaman.
Maşallah yerlere dökülmüş artık ya.
Oh, oh, ezilmiş bütün.
Baksana yerlere ezilmiş artık. Mandalinalar. Değil mi?
<clears throat> Tatmak lazım. Anam bu ne?
Baksana hep dökülmüş.
Süs köpeği gibi.
Çok tatlı.
Volkan geliyor, misafirimiz var.
Baksana ağaca.
Ha.
Bu ne böyle?
Gelsin ya.
Hakikaten sırtına <laughs> şey köpeklerden.
Ağır şey.
Ay surata bak.
Güzel köpek.
Ha?
Çok tatlı.
Böyle mi gitsek? Gel böyle gidelim. Burası da gidiyor mu?
Bu bizi takip ediyor.
Tamam arkadaşımız.
Tamam.
Aa zaten baksana tasmalı.
Sahiplidir o Volkan.
Sahipli değildir canım. Ne işi var sokakta?
Cam salıyorlar hayvan dolaşsın diye, köy yeri burası.
Kıyarım olsun.
Bu ne ağacıymış? Meyveler üzerinde çürümüş.
Aa,
Ne bu?
vişne mi?
Aa
İşte.
Güzel.
güvercin o.
Neyse şu gel.
Gel araba geliyor.
Ben çok merak ettim.
Çok merak.
Değişik bir meyve. Eve baksana, şu yıkılacak artık. Yıkılmış bile hatta.
Şurada yemiş galiba değil mi?
Aynen.
Ben alacağım.
Aslında koparılabilir.
Ablamdan satır mı demiştik başka? Ben alayım ya, ne olacak?
Ha, alırız ya birer tane.
Göz hakkı. Dokun şunu.
Ama bunlar yabaniydi galiba.
Evet, yabaniydi. Zaten yiyecek mi?
Dur bakalım. Yabani turunçtu bunlar. Bir tane. İstiyor mu Doğukan? Yeter ya.
Bence de.
Ama bu ağaçtı, hatırladım.
Bir tanecik daha alayım.
Al.
Bu ağaçtı bu.
Evet.
Ay sen
Koparabilir miyiz abi buradan ya? Koparabilir miyiz diyorum. Heh, kop.
bizi mi bekliyorsun? Ay sen ne kadar tatlısın. Ay Serkan sevdim, çok tatlı.
Aynen. Sevdiriyor mu?
Sevdiriyor. Hanimiş benim.
Doğukan kopar sen de bir iki tane bak şuradan. Bak buralardan kopar. Heh. Ne yapayım? Gel bak.
Benim boyu bu kadar yok.
Doğukan bu sahipli bir köpek. Tasmalı masmalı.
Çok tatlı köpek ya.
Çok tatlı, çok güzel var ya.
Çok güzel bir köpek.
Desi gibi.
Aynen.
Harbi çok güzel.
Baksana bunu bir kapakla at evin içine.
Harbi çok güzel bir köpek.
Bu bize geliyor galiba.
Ana. Arabada yer var, buyur.
Aynen.
Buradan iyi değil ama.
Tam bu ağaçtı gene bizi koparmıştık, sormuştuk.
Buydu buydu. Ay bak telefonlara götürüyor, veriyor Serkan. Bak burası şey, bak yağ çıkıyor.
Aynen.
Bak yağla o zaman ne güzel ha. Uçuyor böyle.
Ya çıkıyor, ya çıkıyor şu.
Ha güzel.
Ha?
Ev çok güzel bak, balkonu var, şey var.
Ne güzelmiş o. Ama yani şey iyi yere bakmıyor. Ben deniz istiyorum.
Öyle.
Ya deniz dibinde zaten be şu.
Yok ben deniz manzaralı manzara istiyorum.
<laughs> Ondan sonra götünden olmaz.
Olmaz yani.
Köpek yalnız bak şaka maka bizde gidiyor ha.
İnsan.
Tamam şu.
<clears throat> Aa bak bu da bir şey.
Ne bu?
Bir.
Burası ne Çiço?
Ha?
Burası da bir kilise gibi bir şey mi eskiden?
Aa evet baksana.
Ne ki burası acaba? Eski bir binaya benziyor gene.
Gayet iyi. Bir karşıya
Neymiş bu? Yazmıyor mu kapıdan? Ay bu yine dönüyor geliyor sen.
Yazmıyor. Geliyor. O bizi takip ediyor.
Bak sen akıllı yalnız bizi takip ediyor. Burası neymiş ki ya?
Bahçelerde hep limon vardı Okan, baksana.
Ay limonlara bak.
Portakal, mandalina.
Ay maşallah şuraya bakar mısın?
çok güzel ama kafam kadar
Aynen.
Mandalinalar şeyler.
şeyler çıkmış.
Ay şunlar ne ya? Bak demin de gördü. Şey değil mi bu? İyi alıyoruz.
Hayır hayır şu onlar.
<laughs> İyi.
Cennet meyvesi diyorsun da o değil o.
Ha? Cennet meyvesi değil ya.
Güller tomurcuklanıyor ya, öyle bir şeye benzettim ben onu.
Küçük kahverengi neydi? Bak alıyorduk ya yanına. Unuttum şimdi.
Muşmula mı?
Heh.
Ya ben de senin suratını <laughs> görünce aklıma gel. <laughs> Hazır bari lafı sokayım.
Zaten köpeği alıyorum.
Eşiğe.
Ay limonlara bak, limonlar. Ya çok terbiyeli ha, çok akıllı.
Oo limonlar evet. Akıllı, senden akıllı ya.
Vallahi çok akıllı.
Hakikaten.
Hey.
Bu şey birazcık bu ev köpeğine benziyor.
Allah tasmalı bırakmışlar ya.
<clears throat> Takmışlar.
Bunu hemen alalım. Aşı yaptıralım.
Bitti işte.
Harbi. Bitti aslında.
Abi köpek maması tamam.
Aynen öyle.
Zaten bu her şeyi yiyordur. Alışmıştır sokaklarda.
Acaba aşılar ne kadar? Onlar da bayağı pahalanmışlar herhalde köpek aşıları da.
Onları mecbur yaptıracaksın Dogi.
Parazitlere karşı, kuduza karşı.
Ama bu ne cins?
Bilmiyorum ki cinsini. Alnında yazmıyor ama güzel köpek.
Kesin kedi.
İşimize gelsek yapay zeka
Bak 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 bak.
Kediye bak ne güzel yerde.
Ne güzel oturmuş oraya.
Arı az değil, Süpermen
Ay şey. Ondan bunları yemiyorlar yabani diye. Peki. Normal göstersene.
Genelde yabani turunçlar var şu.
29 zeytinlere bak.
Oo, zeytinlere bak şu.
Ah Allah'ım sarkmış. Ay ne güzel, bunları niye toplamıyorlar?
Bütün ağaç zeytin.
Ay sarkmış.
Toplarlar zamanı gelince becan.
Ama çok
Böyle çiğ yiyince de çok faydalı diyorlar şu.
yok yenmez be.
Acı ama çok şey.
Çok şey nerede?
Köpüş bizi bıraktı.
Köpüş bizi bırakmaz o. Uzaktan takip ediyordur o.
Bırakmaz o şimdi takip ediyor. Önden gidiyor.
Aa orada.
Bak.
Hayatta bırakmaz.
Çek sen hazır. Bak oraya gitti.
Evet arkadaşlar.
Bak bunlar hep duruyor.
Köyü bir tur attık. Kumyaka köyü bu şekildeydi kısaca. Çok güzel turunçgillerin olduğu bir köy. Şöyle de son bir manzara alalım. Her bahçede turunçgil var. Görüyorsunuz. Değişik bir iklimi var buranın. Sadece buraya, Bursa'ya özgü bir iklimi var. Bursa'da buraya özgü bir iklim var. Şimdi buradan da Trilye'ye doğru gideceğiz bakalım. Trilye'de nasıl bir... Orada böyle turunçgiller yok ama Trilye'de çok tarihi ve güzel bir eski Rum köyü tabi orası da.
Güzel gibi çıkar. Çıkarız zaten. Bak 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 bak.
Belki buranın mı şeyi acaba?
Bak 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 diyor.
Bak Siği yazıyor burada da, gördün mü şu? Bak Siği.
Ha?
Kumyaka eski adı da yazıyor.
Asiye evet.
Siği incir demekmiş Yunanca'da.
<clears throat> Ah bizi bekliyor.
Merhaba.
Oğlum bu hayvancağızı bak yerini işaretliyor, görüyor musun? Kaplan gibi. Ondan eşiyor her yere. Alanını belli ediyor.
Ah, araba.
Evet araba.
Neymiş lütfen baksana yapay zekada.
Milo.
Vay.
Bundan fazla büyümez bunlar. Ne baksana annem
Büyümez şu onun
Ha
yapay.
cinsi bu.
bakayım sahibim yapay zeka.
Ay çok akıllı yalnız ha. Ay nasıl bırakacağım ben onu şimdi kıyamam.
Yeni evler yapılıyor. Hey bakalım turumuz bitti. Güzel bir gezi oldu.
<clears throat>